Ha sahil.
Sahilin kenarında bot.
Abi ayrılmayın.
Ayrılmayın gençler. Ortaya alacağız. Ortaya bırakmayacağız onları. Onlar sola geçtiler muhtemelen. Aynen sola geçtiler. Başka gelen var mı? Gördünüz mü?
Vallahi gözükmüyor.
Yo.
Hafif takırtılar oluyor, kasmalar oluyor. Kesin var. Bot mut göstermiş. Yan yana abi. Side inside. Side inside.
Aynen öyle. Ben niye buradan bakıyorum ki? Dur. Ben şu evlerden gideyim bakayım onlara da bir.
Nerede abi adamlar?
Adam geliyor geliyor geliyor.
Nerede? Info.
Burada burada.
Geldim sana. U M P var elinde abi.
Neresi abi?
Güvenme bana.
Oğlum adam, adam sağdan.
Patladı
Bekir abi buradayım.
Solumda da adam vardı Gökhan. Şurada da adam vardı.
Okey.
Adamlar en sağdan girecekler. En sağdan. Gel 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 gel.
Bomba var bende, vereyim mi sana? Aha gördüm.
Gökhan sol, soldaki evde de adam var. Dikkat et.
Abi abi beni çekiyor. Bekle. Bekle abi, alıyorum. Aa nasıl düşmedin lan?
Rush atabiliriz, rush atabiliriz.
Bomba attım.
At.
Bomba bomba bomba.
Abi gel basıyorum bak.
Salla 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 bombayı salla.
Kanlı adam.
Bekir abi gel.
Atladı atladı atladı.
Ha mermi bitti.
Gel abi gel gel gel.
Tamam sen kaldır, ben şöyle sağa sola bir
Tamam.
Şaka gibi ya. Niye böyle hep şeyler benim başıma geliyor?
Kim var mı abi? Kit atayım.
Adam geliyor.
Maalesef.
Lan bot sandım. Ay vallahi, aa dur lan cam basayım. Şöyle bir bakayım dedim. Botsa sana bırakacaktım şerefsiz.
Nerede bu ya?
Burada burada kum, şeyde kulübede.
He. Gördüm.
Çık abi çık çık. Herkes çıksın herkes çıksın. Bir şey yapamaz.
Bak abi.
Var.
Tarlada koşuyor geri.
Nerede? Heh.
Gördüm.
Bekir abi efsane bir vuruş.
Adam burada lan benim yanımda.
Çok yedi bas. Çok yedi. Headshot'ı var.
Tamam tamam. Senin ölüne de sıkarım böyle koçum.
Tamam.
Ulan headshot. Ya neyin tribinde sen ya?
Hayırdır lan sana?
Ya. Ha?
Hayırdır?
İngiltere Prensi'yle mi görüşüyorum?
Bak şuraya bak. <laughs>
<laughs>
Geliyor.
Bot.
Geldik. Geldim gördüm.
Bot bot tamam bot. Ya kaçma kaçma bak. Adam oradan sıkıyor. Niye kaçıyorsun?
Sıkma ölüyorum.
Tamam siz takılın, ben burada sanıyorum. O ne lan? Oo alırım bir daha.
Arkadaşım biri daha geliyor. Gördüm onu. Oo! Kardeşim.
Oh my gosh. Bu ne?
Ee, sen şarjı söyleyeyim.
Bunda da Mosin var. Mosin isteyen var mı? Gençler. But geliyor but.
Verdin M dördü. Hadi. Allah senin canını almaya. <laughs>
Burada bir tane daha buggy var.
Kan kokusunu aldı, nasıl saldırıyor ama.
Burada altı x var.
Bekir
İsteyen var mı?
Bir tane daha.
abi başladık oraya. Aldık onu.
Aynen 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 burada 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 burada. Oy patladı.
Araç da mı var orada?
Adam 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 adam.
Nerede?
Galiba. Yo adam adam olabilir abi. Bir şey gördüm ama. Garantili oynayın siz. Duvara kafa atalım.
Memo bu çok sıkıntılı bir araba ona göre. Her an takla atabilir. Vur kafayı.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Aldım A V M'yi. Çektim onu.
Ulan biri bu şuradan bir koysa bize var ya alnımızın çatına. Memo yine vurulmayarsın oğlum.
Hı, hı, hı.
Üç buradan.
Ha,
Yavaş lan yavaş. Höst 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 höst.
Çok güzel bir andı. Mükemmel bir atlayış.
Beyler. Toki'de zaten iki araç var.
abi drop şurada.
Yanlış gösterdim ya.
Nerede Memo?
Bunlar var ya çakal gibi duruyordur şimdi.
Şu aşağıda şey yok mu? Araç yok mu? Sınır oğlum.
Abi şurada.
Sonra biz gireriz.
Allahu Ekber.
Aha Torres.
Oo, ön taraftalar.
Uy Memo gör.
Gördüm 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 gördüm.
Gel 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 gel. Kanka sıkma ya.
Bir de bir tane.
Bekir abi biz aynı anda adama aynı adama mı sıktık ya?
Helal. Evet.
Niye böyle bir şey oldu?
Siz aşağıdakilere sıkıyorsunuz değil mi Gökhan?
Evet evet.
A abi senle aynı adama sıktık aynı anda.
Tabii canım.
Efe. Efe Toros'u alsana Efe.
Memo görüyor musun kral?
Abi evdeler evdeler.
Arkaya koydum şöyle abi. Sen alırsın bunu. Hasar geldi.
Çocuklar hazırlanın, geliyoruz çocuklar.
Var ya değişik olaylar dönüyor. Aç göstermiyor ben.
Efe şu arabayı...
Münafık.
Ben ayarlarım ben ayarlarım. Aşağıya koyalım.
Aynen Efe sen bir ayağa çek kardeşim. Uğraştırma beni. Beyler sağda da araç var. Dikkat edin bak.
Bura çok karışık ya. Ben bilmiyorum nereden gelecekler yani. Sol çekiyor sağ.
Sizi arkalayabilirler ama ha. Ben size söyleyeyim. Böyle gelsenize bana. Yakın oynayın bana.
Abi öndeki evdeler. Kapıyı kapattılar.
Nerede Memo?
Gel gel Bekir abi.
Hangisi?
Bir baygın daha
Şurada değil mi Memo?
Sağ ol abicim, teşekkür ederim.
alırsak.
Aynen öndeki.
Ya.
Allah Allah.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Allah Allah.
Oğlum bu adam...
Abi bu burada ya.
Hayın.
Aa!
Hayın seni.
Karnı, karnım. <laughs> Karnımdan vurdu beni şerefsiz.
Karı.
Aa, ölüyorum. <laughs> Nine.
Hayır.
Ne var onda?
Ay. Gel otur. Hayın.
Şerefsiz direkt
Mosin var bunda.
Ya bırak şimdi Muhsin'i Muhsin'i.
Aldık gidiyoruz haydi.
Nereye gidelim?
Let's go.
Ben de tepeden falan.
Yok abi yok.
Adam burada burada. Karşı evde bak. Çıkacak yukarı mı? Yukarı çıkacak mı? Yok, çıkmadı.
İşaret işaret.
Bekle, bekle.
Ha, çıktı çıktı çıktı. Ben görüyorum şu anda.
Rush ya.
<laughs>
Aha.
Rush rush rush.
Tolga gardı. Yok oğlum ne raşı ya? Ara, şey uzak zaten mesafe. Boş ver. Arabayı...
Oy, çok da güzel yedi.
Aa dur. Araba araba. Gel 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 gel. Nereye gideceğimizi biliyorum. Gel gel. Come come come.
Abi çünkü Bekir abi Bekir abi böyle dur şey yapamaz yani.
Come with Bekir, hadi come with Bekir.
Sıktıktan sonra duramaz. Bir yerlere gidecek.
Ben nereye gideceğimizi biliyorum. Nereye gideceğimizi biliyorum.
Arabayı içeri alayım ben de.
Beyler yanımda kalın, yanımda kalın. Aa bakayım kim var burada? Kimse yok, burası boş, temiz. Gel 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 gel. Ay hoş köpek seni. Of fena kasıyor.
Oo.
Oy ne oldu lan öyle? Çarpıldım ha.
Uçağın kasması, uçağın kasması. Sakin olun.
Aha, aha dağıldılar onlara.
Oo rush ediler, rush ediler.
Dağıldılar.
Bekir abi biz de yok muyuz?
Araba bastı onu.
Biz de yok muyuz orada?
Bence yok.
Yok ulan ne işimiz var, manyak mısın?
Karambole gideriz biz orada.
Dalak mı olur?
O rush'ın üstüne biz de bir rush yapsaydık var ya. Uf.
He ya. Of.
Allah Allah.
Yok yok. Sakin olun, yerimizi müdafaa ediyoruz biz. Hadi. Bu şey.
Ah be abi, drop'u da buraya atmazsın ya.
Aa.
Kim sıkıyor lan?
En iyisi kaskı kaskı yenileyim ya.
Vay.
Araba sol tarafta beyler, tepede. Bak şurada araba. O benim az önce baygın verdiğim ev var ya.
Evet.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Oradaki adamlar oraya bakıyor. Dikkat edin de.
Okey.
Tamam işte bak.
Bak yine kalktım.
Ekiplerin hepsi şeyde işte bak. Bir ekip burada. Tamam mı? Bir ekip de o tepede işte.
Kesiyor. Şurada mı?
Aynen aynen. Ee, render bug'ından araçlar gözüküyor. Kardeşim.
Aynen tamam.
Aha bir de bu taraftaymış. Tamam öğrendik. Ben canımı bir fullleyeyim de.
Ben sağ sol her tarafı izlemeye çalışıyorum da. Bilemiyorum.
Uhuhuhu! Yok böyle bir vuruş.
Nerede? Nerede vurdun?
Ee, giden arabaya çaktım bir tane.
<laughs>
Alma o kili, o kili alma. Aga be, eğildi adam ya. Şu arabaya sıksanız arabaya, arabaya.
Abi iki tane yedim, nasıl düşmüyorsun ya?
Bekir abi bak gösteriyor.
Elaziz.
Şuradakinin headshot'ı var.
Aldın mı? Aldın mı?
Kulübenin orası baygın.
Alıyor muyum? Alamıyorum. Alır mıyım? Aa, alamam.
<laughs> Gökhan sola gösteriyorsun ha, dikkat et. <laughs> Vahşi.
Biliyorum biliyorum. O bir tane baygın vardı da onu almaya çalışıyordum.
Ya o şeyi baydım da düşmedi ya.
Ah sis gitti.
Aha. Gösteriyor.
Aha.
Body yedi bir tane.
Ne? Aa. Peki ya şurada görüyorsun değil mi?
Evet.
Sol taraf bizi ağaçtan göremez yalnız ha. Kulübe nasıl yattın oğlum oraya sen? Çıkmayacaksın mı oradan?
<laughs> Çıkacak da Allah bilir ne zaman.
Ee, aynen. Kolunu gösteriyor bak. Oğlum kolunu vuracağım. Bekir abi.
<laughs> Aynen Serpil. <laughs> Aldım.
Bekir abi. Bekir abi bak. Şu taşların burada yemedi. İçeride bak hafif gözüküyor. Memo kime sıkıyor?
<laughs> Sol tarafa sıkıyor Memo.
Baydım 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 baydım.
Ha.
Ağaç baygın.
Çok güzel.
Daha birileri var burada.
Abi her tarafı baygın.
Çekebilirsek çekeriz. Görelim.
Bekir abi bir tanesi geliyor. Gör.
Bekir abi o tava atın abi.
Abi çektiler ya.
Beni biten vuran adam.
Hangisi?
O iyiymiş ama ha. Bug mu var onda? Bak görüyor musun? Kaçıyor. Kaçma.
Yedi.
Hadi oğlum iki saatte şarjör mü değiştirilir ya? Hadi ya.
Ara e, buggy.
<laughs>
Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. Güzel bir windi.
Eyvallah. Senin eline sağlık.